Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün de teknolojik bir ürünün incelemesiyle karşınızdayım. Bugün Vestel elli beş O G dokuz bin üç yüz model televizyonumuzun, şu şekilde arkamda görmüş olduğunuz televizyonumuzun incelemesini yapacağız. Televizyonumuz az önce Vestel yetkili servisi tarafından kuruldu. Haydi gelin biz de şöyle özelliklerine hızlıca bir bakalım. Televizyondan bahsetmeden önce beni şaşırtan bir durumdan bahsetmek istiyorum size. Şimdi Vestel Teknik Servis bu televizyonu kurmaya geldiğinde e, biz bunu duvara asmak istedik. Çünkü eski televizyonumuz da duvardaydı. Hatta bakın askı delikleri de gözüküyor buradan. Fakat Vestel Teknik Servis dedi ki normal bir elli beş inçlik televizyon yaklaşık on on iki kilogram ağırlığa sahipken bu görmüş olduğunuz O L E D televizyon kırk beş kilogram ağırlığa sahip. Ben de bunu bizzat deneyimledim. Gerçekten yerinden kalkmıyor cihaz. Bizim bu içerideki duvarımız da sonradan örme bir duvar. Burası normalde mutfakla açık bir duvar idi. Biz daha sonradan ördürdük duvarı. Ytong kullandık. Vestel Teknik Servis'in belirttiği üzere bu duvar bu televizyonu taşımaz. Yani bu dübeller zaman içerisinde duvarın içerisinden çıkacak yahut duvarda çatlamalara sebep olacak. O ağırlık kalıcı olarak bu televizyonu taşımaz dediler. Bizi bu şekilde T V ünitesinin üzerine koymaya ikna ettiler. Tabii ben on birinci katta oturduğum için bir depremde tabii o sarsıntı bizi yerden yere vuracak. Bununla ilgili daha önceden önlem aldığım videoları da YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Ben de tabii önlem olarak bu şekilde internette satılan T V askı kemeri satın alarak duvara sabitledim. İster T V paneline, isterseniz bu şekilde duvara sabitleyebiliyorsunuz. Bunu belirtmiş olayım. Televizyona gelecek olursak arkadaşlar, bu O L E D televizyonların gerçekten çok çok ince bir yapısı var. Az önce de göstermiştim ama şöyle biraz daha net bir şekilde göstereyim. Son derece ince bir, bir bildiğiniz çok ince bir cam kalınlığında bir e, inceliğe sahip cihaz. Genel manada da e, çok ince olduğunu söylemem lazım. Bu gerçekten e, çok hoş bir etki bırakıyor. Çünkü O L E D paneller yapısı gereği her piksel kendi ışığını kendisi üretiyor. Normalde V A tabanlı ya da I P S tabanlı bir e, ekrana sahip olsaydı arka bölümünde yahut çerçeve bölümlerindeki L E D aydınlatmaları sayesinde ışık üretecek ve öndeki pikseller size sadece renk yansıtacaktı. Bu nedenle cihazlar daha kalın oluyor. Fakat bu görmüş olduğunuz televizyonda O L E D panel kullanıldığı için O L E D panelin her bir pikseli kendi ışığını kendisi üretiyor. Bu da cihazı bu kadar ince üretilmesine olanak sağlıyor. Tabii bunun dezavantajı normal bir L E D T V yaklaşık yüz bin saat ömre sahipken O L E D televizyonlar yaklaşık on beş bin saat ömre sahip oluyor.
Bunu da belirtmek lazım. Ben yaptığım araştırmada Vestel'in O L E D panellerini L G'den aldığını öğrendim. Yani görmüş olduğunuz bu ekran aslında L G üretimi bir ekran. yüz yirmi hertz ekran yenileme hızına çıkabiliyor. Bu da ekranın akıcılığını ve resim kalitesini, izleme keyfini son derece artıran bir unsur. Şimdi O L E D televizyonlardan bahsederken O L E D yanığından bahsetmezsek olmaz. O L E D yanığı arkadaşlar aslında uzun süredir ekranda kalan, mesela işte bir kanal izliyorsunuz, o kanalın logosu gibi ya da işte sürekli olarak aynı duvar kağıdını kullanıyorsunuz, onun izi gibi sürekli aynı izlediğiniz ekrandaki görüntünün O L E D, o kendi ışığını kendisi üreten piksellerde yanık oluşturması ve o görüntünün ekrana sabitlenmesi olarak özetleyebilirim. Bunu önlemek için tabii televizyon üreticileri çeşitli alternatifler, çeşitli metotlar geliştiriyorlar. Ben şimdi bunlardan birkaçını paylaşacağım sizinle. Bunu önlemek için bu sağdaki ayar menüsünden resim ayarlarına geliyorum. Burada aşağıda O L E D diye bir menü var. Bu menü seçeneğinde piksel kaydırma diye bir özellik var. Şimdi piksel kaydırma özelliği aynı ışığın, aynı görüntünün aynı pikselde uzun süre kalmasına engel olan bir teknoloji. Bunu mutlaka açık olarak tutun arkadaşlar. Bunun haricinde manuel off R S dengeleme dediği özellik resim kalitesini ve panel ömrünü en üst düzeye çıkarmak için ekran kalibrasyonunun yapılması. Bunu da haftada bir yapmakta fayda var. Ben yeni yaptığım için şimdi hayır diyeceğim çünkü on beş dakika sürüyor bu işlem. O L E D dengeleme özelliğinden bahsetmek gerekirse mesela bunu şimdi yapalım işlem olarak. Öncelikle paneli kapatıyor. Ardından panelin en üst kısmından şimdi ekrana gelecek. Evet. Şu an görmüş olduğunuz yukarıdan aşağı inen bu ince beyaz çizgi aslında yapışıp kalan bir görüntü varsa onu nötralize etmek üzere baştan aşağı ekranı tarayan bir beyaz çizgi şeklinde bir piksel kalınlığında bir çizgi aşağı kadar iniyor bu şekilde. Böylece O L E D yanığı riskinin, yani görüntünün yapışıp kalması riskinin nötralize edilmesini, bu riskin minimize edilmesini sağlıyor. Ve tekrar televizyonumuz kendiliğinden açılıyor arkadaşlar. Bunun haricinde resim menüsünde resim modu standart. Bunu ben canlıya getirmek istiyorum. Enerji tasarrufunu Eco'da kullanmak istiyorum ki mümkün olduğunca az enerji sarf etsin. Otomatik parlaklık açık modda. Böylece içerisi loş ışık altındayken e, bu ekranın parlaklığını da düşürüyor. Hem enerji tasarrufu sağlıyor hem de bence göz sağlığı açısından önemli bir detay. Bunun haricinde arkadaşlar burada çeşitli ayar imkanları, yine gelişmiş ayarlarda da renk sıcaklığı, işte Dolby Vision gibi çeşitli ayarlar e, kullanımımıza sunuluyor. E, bunları hızlıca geçiyorum. Bunun haricinde yine ses ayarları bölümünde e, hoparlörler, işte e, Dolby Audio gibi çeşitli özellikleri buradan ayarlayabilirsiniz. Buradaki seçeceğiniz modlara göre kapalı özellikler açılıyor. Onlar üzerinde ayrı ayarlamalar sağlayabiliyorsunuz vesaire. E, bu cihazın ses özelliğinden de bahsetmek gerekirse iki çarpı on iki watt, yani toplamda yirmi dört wattlık e, hoparlörler mevcut. Bunun haricinde yine televizyonumuzun sağ kısmındaki menüde ekran koruyucu diye bir seçenek var. E, bu şekilde e, pek çok canlı güzel fotoğraf yine kumandayla e, değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ekran koruyucu olarak durabiliyor. Televizyonumuzun ana menüsüne gelelim artık arkadaşlar. Kumandamızda e, ana menüye bastığımızda bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Yine televizyonumuzu açtığımızda da bu arayüz ekrana geliyor. Google T V, Android T V'nin biraz daha gelişmiş versiyonu. Yani Android pek çok cihaz için, yani tabletten tutun da işte cep telefonuna pek çok e, cihazda kullanılmak üzere geniş kapsamlı bir e, platform. Google T V ise tamamen televizyon üzerine özelleştirilmiş bir platform. En son nesil platform diyebiliriz e, Google'ın sunduğu. Burada yine canlı T V, bildiğiniz uydu bağlantısı en solda yer alırken işte Netflix, YouTube, işte çeşitli e, video müzik platformları burada yer alıyor. Bunları düzenleme yapabiliyorsunuz. İstediğinizi sola sağa kaydırabilirsiniz. Burada sizin izleyeceğiniz ya da ilginizi çekebilecek videoları e, YouTube'dan, Netflix'ten, çeşitli platformlardan bu şekilde ekrana diziyor. E, buradan istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Yine uygulama mağazasından e, pek çok kategoride e, uygulama indirip yükleyip e, televizyonunuzda kullanabilirsiniz. on altı gigabaytlık hafızası var televizyonumuzun ve iki gigabaytlık RAM'i var. E, dolayısıyla gayet akıcı çalıştığını, komutlara anında yanıt verdiğini e, net bir şekilde görebilirsiniz böyle. E, isterseniz oyun vesaire yükleyebiliyorsunuz.
Kısacası cihaz bu şekilde arkadaşlar. Evet, şu anda cihazımız H D R modunda. Tabii ben şunu da söyleyeyim. Şu an çekim yaptığım telefon kamerası renkleri son derece zayıflatarak aktarıyor. Ben şu an aradaki farkı çok bariz görsem de tabii siz bunu bir telefon kamerasından çekilmiş görüntü olarak kendi telefonunuzun ekranından izleyeceğiniz için hiçbir zaman gerçek bir deneyim sunmayacak elbette. Fakat görüntülerin son derece canlı ve güzel olduğunu ben buradan belirtmiş olayım. Tabii siz de showroomlarda yakından görmek isterseniz bakabilirsiniz. Cihazımız iki farklı kumandayla geliyor arkadaşlar. Her iki kumanda da birbirinin aynısı bütün işlemleri yapabiliyor. Bir tanesi daha büyük ve kullanımına alışık olduğunuz klasik bir e, kumanda iken diğeri biraz daha küçük, kompakt boyutlu bir e, kumanda. Tabii iki kumanda olunca evin içerisinde hanımla savaş vermekte olası. Sonuçta e, eskiden kumanda kimdeyse onun sözü geçiyordu. Fakat şimdi iki kumanda olduğu için e, epey bir savaş çıkacak gibi duruyor. Onun haricinde sesli komut özelliği de var bu cihazın. E, tabii Android, e, Google T V bir cihazdan beklendiği üzere. Mesela deneyelim arkadaşlar. Netflix'i aç. Netflix'i aç. Evet. Bu şekilde her ne kadar burada tek tuşla gidebilecek olsak da e, gelen misafire caka satmak için burada e, ses komutunu kullanabilirsiniz. YouTube'u aç. Evet, bu şekilde. Enis BÜYÜKTAŞ kanalını aç. Evet, burada kanalımızı açtı arkadaşlar. Bu şekilde kendi kanalımızı da şöyle görmek mümkün. Kısacası cihazımız bu şekilde arkadaşlar. Geçişlerin direktliğini, hızını görebiliyorsunuz. Her komutunuz yıldırım hızıyla gerçekleşiyor. Herhangi bir şekilde gecikme, tereddüt söz konusu değil. Bu arada yine Chromecast gibi, ekran yansıtma gibi çeşitli özellikleri var. Bunlardan uzun uzun bahsetmeyeceğim. Siz zaten internetten özelliklerine bakabilirsiniz. E, fakat e, muadil ölçülerde yine O L E D televizyonların en az altmış bin liralardan başladığını düşünürsek e, bu televizyonun otuz yedi bin liralık bedeli neredeyse yarısı. Dolayısıyla fayda maliyet oranı son derece iyi bir cihaz.
Öte yandan kısaca teknik özelliklerine bakmak gerekirse arkadaşlar, ürünümüz elli beş inç, yüz hertz yüz yirmi hertz'lik bir panele sahip, OLED teknolojisine sahip, Ultra Dynamic Contrast, Dolby Vision, H D R on ve H D R on Plus desteklerine sahip. Öte yandan Vestel Quantum'un renk paleti teknolojisine sahip. Ses özellikleri olarak iki çarpı on iki watt yani yirmi dört wattlık bir ses çıkış gücüne sahip cihazımız. Dolby Digital ve Dolby Audio ses e, özellikleri de yine mevcut cihazımızda. Yine Virtual X, D T S Virtual X teknolojisi de mevcut. E, cihazımızda dahili bir subwoofer var. Bu da cihazın e, ses kalitesini son derece artıran bir unsur. Bunun haricinde cihazımız Bluetooth beş sıfır destekli. Yine dahili e, wireless'ı, e, Ethernet'i, U S B iki sıfır girişleri var. iki adet U S B iki sıfır girişi e, mevcut. üç adet H D M I giriş soketi mevcut. Bunun haricinde e, optik dijital ses çıkışı da mevcut. E, yine isterseniz kulaklık ya da e, bir Bluetooth hoparlörde bağlamak mümkün cihaza. Onun haricinde analog anten girişi, uydu anteni girişi mevcut. E, işletim sistemi Google T V. E, yine pek çok uygulamayı da e, bu şekilde e, yükleyebiliyorsunuz. E, bunun haricinde kamerası yok e, televizyonumuzun, fakat e, sesle kontrol özelliği mevcut. E, yine program rehberi özelliği mevcut. E, on altı gigabaytlık bir hafızası var cihazın. E, iki gigabaytlık e, RAM'i var. E, yine ekran yansıtma e, özelliği mevcut. Bir de tabii arkadaşlar şunu belirtmeden geçmek istemedim. Sonuçta Vestel çok uzun yıllardır ülkemizde üretim yapan bir firma. E, yerlilik takıntısı olan da bir firma. Yani pek çok cihazını Vestel'in Manisa fabrikasında üretiyor. Tamam, hani belki bir işlemci, bir panel yurt dışından geliyor, gelmek zorunda. Dünyada sadece birkaç fabrika var bunları yapan. Ama anakartın dizilimi olsun, üretimi olsun, e, pek çok e, kısmını yüksek yerlilik oranıyla Vestel ülkemizde üretiyor. Ben de yerlilik takıntısı olan e, biri olarak e, yine Türkiye'de üretilmiş olan bir ürünü tercih etmek istedim. Vestel'in bu konudaki deneyimi ve birikimi de e, tabii e, aşikar. Bu nedenle e, Vestel'in bu ürününü de çok beğenerek kullanıyoruz. Bakalım daha iki gün oldu. Yine herhangi bir olumsuzluk yaşarsak videonun yorumlar bölümüne muhakkak ben de kendi yorumumu ekleyeceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.